Çalışıyoruz, mesailerimizi yüzde yüz almıyoruz, yüzde elli bile almıyoruz.
on yedi bin asgari ücret alıyorum ben. Benim kiram on yedi bin beş yüz karşılayamıyorum, geçinemiyorum. Burada on beş, on beş yıldır emek verenler var. Ee, bizler hakkımızı alamıyoruz. Aldığımız ücret on yedi bin lira.
Başıma çalışıyorum. Eşim olmadığı için, eşimden dolayı bir emekli maaşım oluyor malulen. Olduğu için ben de bulaşık yıkıyorum, çalışıyorum. İki çocuk okutuyorum. Çocuklarım öğrenci döneminde babaların parası onlara dönüyor. Döndüğü zaman bana dönünce kesiliyor. Neymiş ben çalışıyorum. Ya zaten benim param olsa ben gelip bulaşık yıkamam.
Yani ne olacak bu millet hali? Ben de çocuklar, dört çocuk sahibiyim. İnan ki çok zor bir şey. Yani zor. Geçim çok zor.
Hastane işçisi köle değiliz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca ücret istiyoruz.
Asgari ücretin insanca yaşayacak bir düzeye yükseltilmesini istiyoruz. Açlık sınırının yirmi binlere dayandığı, yoksulluk sınırının altmış beş bin T L rakamına tırmandığı günümüzde yemekhane işçileri on yedi bin iki liraya nasıl geçinsin? Asgari ücret olarak yatan maaşlar kredi kartlarımızın asgarisini ödeyen, kartlara adeta takla attıran bir aparat işlevini görür hale geldi. Kredi kartlarına olan borcumuz günden güne artmakta ve bizi borç sarmalının içine çekmektedir. Aynı hastane içinde benzer işler yaptığımız kırk elli bin T L alan hastane kadrolu çalışanlarının dahi geçim zorluğu yaşadığı bir ortamda biz asgari ücret alıyoruz arkadaşlar. Onların aldığı maaş da yüksek değil. Ülke şartlarında ortalama bir yaşam süre, sürmeye ancak yetiyor. Sağlık sektörünün bir halkası olarak biz hastane yemekhane çalışanlarının asgari ücretle geçinmeye mecbur bırakılması kabul edilir değildir.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Kadro hakkımızı istiyoruz.
Adalet istiyoruz, adalet.